Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. 18 Haziran şifremiz sıfırlandı ve 19 Haziran şifremiz an itibariyle belli oldu. Hemen yazalım arkadaşlar. Sol en üst köşede her dokunuş başına kazanç kısmını arkadaşlar 3 defa basıyoruz. Şimdi arkadaşlar şifremizi yazmaya başlayalım. Şifremiz DAPP arkadaşlar. D A P P. P 2 tane arkadaşlar. Şimdi D harfi için bir uzun iki kısa arkadaşlar. D harfini aldık arkadaşlar. A harfi için bir kısa bir uzun arkadaşlar. Şu şekilde. Şimdi P harfi için bir kısa iki uzun bir kısa arkadaşlar. Bir kısa iki uzun bir kısa. Şimdi aynısını bir daha yapacağız arkadaşlar. Şifremiz çözüldü arkadaşlar. Siz de bu şekilde şifreyi çözüp 1 milyon bonusu alın. Hepinize teşekkür ederim. İyi akşamlar diliyorum arkadaşlar. Sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlarda belirtin. Ayrıca onu da cevaplamaya çalışırım.